Birkaç kod satırından kripto kitle fonlaması aracı oluşturun. Kripto kitle fonlama. Birkaç kod satırından kripto kitle fonlaması aracı oluşturun. Kripto kitle fonlama. Kendi kitle fonlaması kampanyanızı başlatmak ister misiniz? Veya bir GitHub sorununu çözmek için biraz para toplamak mı? Yoksa makaleniz için bağış kabul eder misiniz? Kripto ile çok kolay. Bu makalede, herhangi bir Ethereum uyumlu ağda E nokta R nokta C nokta yirmi jetonlarını veya kriptoyu kabul etmek için bir kripto kitle fonlaması widget'i oluşturacağız. Kitle fonlama aracı oluşturmak. Teori. Widget'imiz, Ethereum adresimizden ve bakiyemizden oluşturulan dinamik olarak oluşturulmuş bir P N G olacaktır. Bu resmi, resimleri U R L'ye göre gömebileceğiniz herhangi bir yere gömebilirsiniz. Bunu GitHub beğeni oku dosyasına veya bir sorunun açıklamasına ekleyebilir veya makalenize ve böyle gömebilirsiniz. Görüntü, Ethereum adresinize bir Q R kodu ve bakiyenizi ve ne kadar uzakta olduğunu gösteren bir gösterge içerecektir. O hedeften yeni bir kampanya başlattığınızda, fonları kabul etmek için yeni bir Ethereum hesabı veya akıllı bir sözleşme, örneğin bir I C O sözleşmesi, oluşturmanız gerekir. Kullanıcı basitçe Q R kodunu tarayabilir ve bir miktar kripto gönderebilir. Yaklaşık on saniye sürer. Bir kitle fonlanması kampanyasına kripto göndermek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Kripto kitle fonlama kod. Uygulama için JavaScript'i ve ortaya çıkan P N G görüntüsünü oluşturmak için düğüm tuvalini kullanacağız. Her şeyden önce, gri bir tuval oluşturacağız. Const canvas eşittir işareti create canvas iki yüz, iki yüz yetmiş. Const C T X eşittir işareti canvas nokta get context kesme işareti iki D. C T X nokta fill style eşittir işareti diyez işareti A A A. C T X nokta fill rect sıfır, sıfır, canvas nokta width, canvas nokta height. Ardından Q R kodunu üzerine boyayın. Bunun için qcode kütüphanesini kullanacağız. Let qcode eşittir işareti new image. Qcode nokta serice eşittir işareti await qcode nokta to data config nokta e nokta t nokta h nokta alt çizgi adres. C T X nokta drawimage qcode on, on, yüz seksen, yüz seksen. Bir sonraki adım, bakiyeyi sorgulamaktır. W E üç kütüphanesini kullanarak kolayca yapabiliriz. Const W E üç eşittir işareti new W E üç config nokta provider alt çizgi u nokta r nokta l.
Const balance eşittir işareti parseant white w üç nokta et nokta get balance config nokta e nokta t nokta h nokta alt çizgi adres. W üç sınıfının yapıcısının bir sağlayıcı parametresi vardır. Bu, Ethereum son R P C üç noktasının U R L'sidir. Ethereum Mainnet veya test ağlarından birini kullanacaksanız, en iyi yol ConsenSys Free kullanmaktır. MetaMask da bunu kullanır. Polygon veya X D A gibi alternatif bir Ethereum uyumlu ağda ödeme kabul etmek istiyorsanız, R P C uç noktalarını burada bulabilirsiniz. Jeton ödemelerini kabul etmek istiyorsanız, E R C yirmi bakiyenizi sorgulamanız da mümkündür. Const contract eşittir işareti new w üç nokta et nokta contract R C yirmi alt çizgi abias abitem, contract alt çizgi adres. Const balance eşittir işareti await contract nokta methods nokta balance of config nokta e nokta t nokta h nokta alt çizgi adres. Cal. Contract sınıfının yapıcısı, arayüz tanımı, A B ve E R C yirmi belirteç sözleşmesinin adresi olmak üzere iki parametreye sahiptir. Bakiye biliniyorsa, yüzdeyi hesaplamak çok kolaydır. Let percent eşittir işareti balance. Config nokta target alt çizgi value on on sekiz. If percent bir. Percent eşittir işareti bir. Bakiyenin ve cinsinden olması önemlidir. Bu yüzden onu on on sekize bölmeniz gerekir. Tam kod şöyle görünür. Const W üç eşittir işareti new W üç config nokta provider alt çizgi u nokta r nokta l. Const balance eşittir işareti parseant white W üç nokta et nokta get balance config nokta e nokta t nokta h nokta alt çizgi adres. Const canvas eşittir işareti create canvas iki yüz, iki yüz yetmiş. Const C T X eşittir işareti canvas nokta get context kesme işareti iki D. C T X nokta fill style eşittir işareti diyez işareti A A A. C T X nokta fill rect sıfır, sıfır, canvas nokta width, canvas nokta height. Let code eşittir işareti new image. Qcode nokta serice eşittir işareti await qcode nokta to data config nokta e nokta t nokta h nokta alt çizgi adres. C T X nokta drawimage code on, on, yüz seksen, yüz seksen.
C T X nokta fill style eşittir işareti kesme işareti diyez işareti sıfır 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 kesme işareti. C T X nokta font eşittir işareti kesme işareti on iki P X mpaged. C T X nokta fill text config nokta text on iki yüz on. C T X nokta fill text kesme işareti dolar balance on on sekiz to fixed ikinci to string dolar config nokta symbol dolar config nokta target alt çizgi value nokta to fixed ikinci to string dolar config nokta symbol kesme işareti on iki yüz otuz. C T X nokta fill style eşittir işareti kesme işareti diyez işareti F F F F F F. C T X nokta fill rect on iki yüz kırk yüz seksen on. Let percent eşittir işareti balance. Config nokta target alt çizgi value on on sekiz. If percent bir. Percent eşittir işareti bir. C T X nokta fill style eşittir işareti kesme işareti diyez işareti sıfır üç yedi üç altı iki kesme işareti. C T X nokta fill rect on iki yüz kırk math nokta round yüz seksen percent on. C T X nokta stroke style eşittir işareti kesme işareti diyez işareti sıfır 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 kesme işareti. C T X nokta line width eşittir işareti bir. C T X nokta stroke rect on iki yüz kırk yüz seksen on. yirmi üç satır kod. Yazdığımız gibi önemli bir şey değil. Kodun tamamı GitHub'da mevcuttur. Ayrıca bir P H P uygulaması var. Kod, minimum bir Lightsail bulut sunucusunda dolar üç virgül beş slash i çalışabilir. Ancak buna tam bir E C iki bulut sunucusu tahsis etmek istemiyorsanız, onu A W S Lambda'ya dağıtabilirsiniz. Her şey GitHub deposuna dahildir.